Evet, şu an odam boş. Bu benim ilk videom. Ee, birazdan odam gelecek. Kurulumunu çekeceğim. Ondan sonra bir de normalini çekeceğim. Evet, şu anda kuruldu. Burası böyle. Yatak burada, daha silinmedi. Ee, gardırop böyle. Göstereyim içini. Böyle otomatik açılıyor. Şey aşağı. Kapattım. Bu tarafta böyle. Bununki de otomatik açılması lazım da. Açmamışlar bunun otomatiğini. Kapatalım. Bakın geldi. Burası böyle. Burası kilitli bölme. Burası şey, kitaplık. Böyle. Burası da kitaplığın açık bölümü. Bu sandalye. Burası çalışma masası. Şöyle ıslak tebeşir geliyor. Sıvı tebeşir daha doğrusu. İki tane. Bunlar geliyor. Bunları normalde açamıyorum. Ee, bir saniye bir açayım. Açayım hemen. Heh. Normalde şöyle bastırmanız lazım. Mesela nerede deneyelim? Şurada. Bunun şu anda mürekkebi var mesela. Normalde şöyle şöyle bastırmanız lazım. Ucuna. İlla elinizde olması lazım değil yani. Direkt şeyden de yapabilirsiniz. Yani normal şöyle koyduğunuzda gelir zaten mürekkep. Burası böyle. Kalem var. Kalem yeri. Burada böyle kapaklı bir çöp var. Şöyle çıkartılabiliyor çöp haznesi. Böyle. Yatak böyle. Şöyle bir şey var. Aa, yer işte. Telefon falan koyuyorsunuz. U S B girişi var. Şöyle şey var. Onu bağlayacağız. Şunu daha bir yerine koymadık. Şurayı çekeceğiz. Ee, onu da göstereyim size. Burası böyle. Şu çekmecesi var şöyle. Burası var. Üstünden böyle puf geliyor. Çıkabiliyor. Çift taraflı. Arkası da var. Bunu çıkartabiliyorsunuz komple. Bunu komodin. Yani bunu komodin olarak şifonyer, bunu gösterdim. Burada da ışığımız var. Bu normalde içinde ışık yok. Öyle. Bugün bunu bitiriyorum. Görüşürüz.